Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle e, nihai kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ben tabi biraz oynadım. Bakın bin altı yüz seksen üç kurdele kadar getirdim. Hatta yerelde sıralamadaydı çar. Bakayım. E, göstereyim size de. dokuz yüz yetmiş üçüncüyüz ama bugün e, nihai oynamayacağım. Desteği, bu, bu desteğiyle çıktım bu arada, oynamak isteyen. Bugün iki ve iki oynayacağız. iki ve ikide seviyorum. Köstebekle e, zevkli oluyor maçlar. Hatta şöyle yapacağım. Evrimli kar topuyla gireceğim. Hadi gelin. İlk maçımıza geçelim. Haydi bakalım, bol şans diyelim. Kar topu. Tamam, vurmaz onlar. Vurmaz. Reis sakin ol. Tamam, kraliyet devi geldi. Bir Tesla. Şimdi Goblin yıkıcı atarız. Abo fena geliyor ha. Zehir. Zehir. Köprü zehri çok güzeldir. Köprü zehri. Bugün biraz daha chill takılacağım arkadaşlar. Böyle hani şey tadında. Ee, böyle hani böyle masum masum takılacağım bugün. Ya nihayede de oynarım da. Canım çok oynamak istemiyor şu an. O yüzden şey yapmadım. Bugün böyle takılayım. Yalnız o, o onu kırmaz ya reis. Hadi kraliyet devi. Tamam, bir Tesla. Reis'e savunmaya bırak. Arkadaşlar bu aralar, e, biraz yoruldum. Kursum var, işte o var bu var derken biraz da yorulduk. O yüzden biraz böyle takılacağım. Goblin yıkıcı çok mu yakın attım lan? Neyse olur, sorun yok. O patlar gidip. Bam! Avcı kesersin lan onu. Heh? Bu ne lan? İskeletler, buz ruhu. Tutun. Bir tane yaramaz. O biz kulede damage'de öndeyiz bayağı. Ha. Bu arada güzel. Güzel. Bir Tesla önden. Şu şeyden kurtulalım ya. Elektro ejder evriminden. Hadi, hadi artık. Oğlum zincirleme vuruyor. Çok kötü atmışım Tesla ya. Ya da adamın attığı avcı yüzünden oldu, bilmiyorum. Tam emin değilim. Şimdi köstebek atabilirim. Atsam mı? Yok, şu anlık gerek yok. Zehir pozisyonu verdi. Bir zehir. Köstebek. Defansif ama. Kraliyet devini tutsun. Tam kar topu. Yarasalar için yaramaz. Savunmayı rahat yaptık ya. Şimdi atak sırası bizde. Köstebek geldi. Zehir peşin. Çete için. Çok güzel bir zehir. Çok güzel vuruyoruz ha kuleye. Haberleri yoktu adamların. Tesla, onlarda da kraliyet devi var. Önden bir Tesla kıralım. Neyse, bir, bu aralar biraz modlar düştü gene. Klasik. Olabilir. Olabilir. Bazen olabilir hayatta böyle şeyler. İskeletler.
Şöyle bir de köstebek atalım. Kar topuyla orayı keselim. Çeri çöpü temizlesin. Güzel. Tamam. Bir buz ruhu. İskeletlerle kraliyet devini eritelim. Çok güzel. Köstebeği önden atacağım bu sefer. Dev kar topu. Çok güzel bitti burada. İyi oyundu diyelim. Reis'le çok güzel bir oyun oynadık. Sifonu da çektim. Lan ikinci maç benim arkadaş çıktı oyundan. Takım arkadaşınız ayrıldı dedi oyundan. O yüzden ee, o maçı koyamayacağım tabii ki. Çünkü tek başıma oynadım. Tek başıma nasıl kazanayım? Bir köstebek atalım. Ah yetişmedi ya. Tamam bir buz ruhu. Tamam güzel. Defansı iyi yaptık, gayet başarılı bir defans. Hasar bile yemedik ha. Vay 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 vay. Güzel. <laughs> Güzel, adam da dalga geçiyor. <laughs> Tamam bir kös. Tamam o fıçı attı. Ben defansa kurulayım. Öyle işte ya. Bakalım bugün chill takılmak istedim. Yoksa nihayede lig kasacaktım. Biraz böyle kasmak zor geldi ya. Bugün kendim böyle takılasım var. Şunu bir yaramaz bırakalım. Aa iskeletleri atmadım. Tamam önden bir Tesla. Hayır vurma. Güzel. Köstebeği böyle atsam. Tamam zehirle tutarız orayı ya. Tamam. Tamam. Çok güzel savunduk. Öyle bir saldırı yok ama. Öyle bir saldırı yok. Bir Tesla da ben. Güzel. Goblin yıkıcı bırakacağım şimdi. Oo fena. Yoğun geliyorlar. Sağlı sollu geliyorlar. Bakalım. Ben bir de yaramaz. Bir Goblin yıkıcı. Ne oluyor la? Ortalık elli altı oldu.
Tamam, bir de yaramaz. Mezarlık çok vurmasın. Tamam, güzel. Tamam. Bir buz ruhu yeterli olur. Boss haydutu aldık. İskeletler. Tamam, sorun yok ya şu anlık. Var mı? Köstebeği biraz bıra- dibe bırakacağım. Tesla güzel. Kartopu tam zamanda. Oo, güzel hasar kitledim he tek başıma. İskeletler. Tamam, goblin yıkıcımız geldi. Sıkıntı yok. Yaramaz. Buz ruhu. Mezarlığın vurmasını hiç istemem. İskeletler. Tamam, güzel. Savunduk. Gayet iyi. Bir de zehir pozisyonu. Mis gibi. Mis gibi. Tesla'yı sen kur. Ben bir yaramaz buz ruhu. Kuleye vurdurtmayacağım. Çok güzelsin. Bu nasıl mezarlık lan? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu mezarlığın vurma ihtimali zaten yok da. Bir zehir. Kartopu iş yapar orada. Çok güzel. İyi oyunu diyelim. İkinci maçı da kazandık. Bol şans diyelim. Üçüncü elimize girdik. Tamam, bu savunmayı kötü yaptık da ikisinde de fıçı varmış. Ee, bizim eleman Beyit. Beyit oynuyor o da. Karşı da Beyit ama roketli sıkıntı ya. Bende roket yok işte, zehir var. O yüzden biraz problem. Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben bir köstebek atayım. Atmayayım. Yaramaz bırakayım. Yani kötü oldu. Aynı yerlere kart attığımız için. Tamam, şundan kurtulur. Bir köstebek. Güçlü madenci oradayken hazır. Tamam. Hemen köstebeği çevireceğim. Son canı daha az. Sağa atarız. Köstebeği bekleyelim biraz. Tamam. Yıkıcı zamanı. Başka bir şey atmayacağım. Köstebek onun yerine. Vursun. Öndeyiz hala. Tamam, bir kartopu onu hemen iteceğiz. Goblinler kulede. Of, çok iyi kartopu he. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok da silahşörün özelliğini basarsa adam biraz sıkıntı yaşayabiliriz şu anda. Tamam, bir iskeletler silahşörü alalım. Gerçi güçlü madenci kesti. Çok iyi. Oo, sol kule. Oo, fena hasar yedik. Oyun bir anda eşitlendi. Bir köstebek bırakalım. Bam. Tamam, bir goblin yıkıcı. Buz ruhu. Kar topum var. Güzel. Bir köstebek daha hemen döndü köstebek. Tamam, iskeletler. E, güzel. Roketi at. Tamam, sol kuleyi aldık. Kuleyi verme. Çok güzel. Şansları yok, şansları yok. Savunmayı geçemiyorlar. Savunmayı geçemiyorlar. Ya bitti bitti. İyi oyundu. Yete Allah yetişemezsin abi, yetişemezsin. Yalnız köstebeği çok iyi oynuyorum ha. Bu desteği fullleyeceğim. Tabi bu desteği değil bu arada. Bunun alev ruhlu hali var. Kraliyet Şövalyeleri, onu fullleyeceğim. O yeni versiyonunu. O daha çok, o daha da iyi. İnşallah birkaç sezon içinde oynayacağız. Yani ne zaman fulllerim bilmiyorum. Daha karar vermedim. Şimdi köstebeği öne atsam. Bir buz ruhu, bir iskeletler ona yeter zaten. Abo kötü oldu. Aa, boss haydutu varmış bizim elemanın. İyi, çok fena değil. Hmm. Ben bir Tesla kurayım. Patla. Güzel. İksir golemi mi? Ne? on altı seviye iksir golemi. Vay vay vay. Buz ruhu güzel iş yaptı. Tamam, köstebek. Silahşörleri de gitti. Goblin yıkıcı da kuleye patlar mı? Yok. Tamam, köstebek vuruyor kuleye. Sıkıntı yok. Güzel çarpma lan bizim elemandan. Okçular da kulede. Tamam, Tesla hemen. Bir de iskeletler. Şunu eritmemiz lazım hemen. Çok güzel. Erit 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 erit. Tamam, Goblin yıkıcı. Ya boş bir özellik daha. Köstebeği biraz daha arkalı atıyorum ki önde kartlarımız birikmişken. Aynen, mega at. Yaramaz. Onlar ne lan? İskelet şeyi fullenmiş.
Tam Mega'yı tuttuk da Pekka'yı nasıl tutacağız? Hadi tuttuk. Çok güzel. <laughs> Vermedik ki kuleyi. Saftirikler. Kartopu hazır. Çok güzel. Kuleyi aldık. Şimdi defans yapmamız lazım. Full canlı bir iksir golemi geliyor. Ve üstüne mega. Tesla'yı kesin koyacağız zaten. Tamam, buz ruhu. Goblin yıkıcı. Kuleyi vermezsek kazanıyoruz bu arada. Defansif köstebek. Üstüne zehir. Köprü zehri çok güzel. İskeletler. Silahşörlerden kurtun yaramaz tam kafasına. Buz ruhu tam kafasına. Kuleyi verdik. Ee, saldırıya geçmemiz gerekiyor. Oğlum fena askerimiz birikti. Fena asker birikti. Sağlı sollu, sağlı sollu. Zehir geldi benden. Goblin yıkıcı köprüden. Yaramaz da köprüden. Hadi bakalım. Adamları fena zorluyoruz bu arada şu an. Çok güzel bir boss haydut geldi bizim elemandan. Tekrar köstebek. Bu mega da ölmüyor. Ne güçlü mega. Direkt zehir. Direkt zehir. Biliyordum böyle bir şey yapacağını da. Onlar kuleye vurur. Onlar kuleye vurur. Güzel. Tesla gizlensin. Tesla'yı kötü attım ya. Buna, buna nasıl Tesla pozisyonu? Hemen Goblin yıkıcı. Şu iksir golemini eritmeye başlasın. Defansif köstebek de atabilirim de. Tamam. Evrimli Tesla geldi. Goblin yıkıcı bir tane daha. İskeletler. Zehri atmak zorundayız ya. Fişekçiden kurtulamıyoruz. Binası yok mu bizim elemanın ya? Kuleyi vereceğiz. Lan kuleyi vereceğiz. Verdik. <laughs> Allah kahretsin ya. O kadar iyi oynamıştık. Uf, yakaladı adamlar bizim. Evet, bu da son el. Son ele girelim. Yavaştan. Abi adam beynimi kullanmıyorum dedi. Ben de sifonunu çekiyorum o zaman dedim. Güzel bir kartopu. Sıkıntı yok. Kuleye vuramaz. Aa, adamın kulesi on altı seviye lan. Canına bak. beş K canı var kulenin. Vay be, artık kuleleri almak daha zor olacak. Oyunlar daha uzun sürecek. Boom. Güzel başladık. Bir şey atmayacağım ya. Tesla tutar onu. Cız, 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 cız. Hmm, okları varmış. Tamam, biz bir köstebek atağı. Hmm, direkt Valkyrie'yi koydu. Valkyrie çok sıkıntı ya köstebeğe. Tam güzel.
Güzel. <laughs> Mega megası vardı adamın, doğru. Bir de evrimle. Tadından yenmedi. Güzel. O cadının üstüne oynadık. Ya cadıyı atma atma. Canı dolacak şimdi. Oha, mega ne vuruyor la kuleye? Oha. E güzel. Savunuruz ki her türlü. Evrimli kartopuna gerek bile yok. Tek sorun sol kuleyi almak. Ha, salmışlar zaten. Güzel. Oyunu saldınız mı peki? Oyunu saldı. Oyunu da salmışlar sanki. Adamlar çıktığı için son el bir el daha uzatma kararı aldım. O yüzden. Öyle bir şey yok. İskeletlerle ortaya çektik. Bizim adam fişekçi attı da o çalışmaz. Güzel. Güzel. Sorun yok. Bu ne lan? Tamam. Tuttuk da dönüşüne burayı nasıl tutacağız? Ha, bizim adamda mega var. Tamam, sıkıntı yok. Köprü zehri şart gibi ya. Ya da önden bir Tesla şart. Tamam, güzel. Yani boş bir alev topuydu. Ya Goblin yıkıcıya niye alev topu atarsın ki? Tamam, amaç Mega'yı eritmekti. Amacımıza ulaştık. Tamam, sorun yok. Bir yaramaz. Tesla'yı öldürtmeyelim. Güzel. Güzel değil. Lan sen atacaksın onu. Benim iksirim mi var? Görmüyor musun? Güzellik. Tamam. Bir köstebek basalım. Şövalye hazır tanklıyorken. Arkalı bastım. Şövalye tanklıyor zaten. Oha! Aha, bizim adam sarmaşıklı şey attığı için, sarmaşık attığı için goblinler kuleye vurdu, güzel. Mesela binici niye... Allah Allah. Binici niye Tesla'ya gitmedi diyecektim de. Tesla'yı çok sola atmışım herhalde.
Tamam, güzel zehir pozisyonu. Tesla hemen geldi. Tamam, kartopu yarasalar için. Güzel. Ya defansif köstebek atarım da gerek yok şu an ya. Lan nasıl mega kuleye zıplayabiliyor oradan? Tesla'yı görmesi gerekiyor. Tesla'yı boşa mı atıyoruz biz oraya? Tamam, güzel zehir. Güzel. Zehir değil, banyo yaptılar. Bak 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 bak. Tamam. Buz ruhu şart. Gene de vurdu. Tamam, köstebek zehir atıp bitiriyoruz burayı. Mega atacak. Öbürü de mega attı. Bitti. Görüşürüz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Maçlar şu şekildeydi. Ne oluyor la? Ha, biz bir maçta yenildik değil mi arada? Şu maçta adam A F K'ydı bizim öbür adam. O yüzden ben maçı bıraktım. Direkt üç taş çektiler. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Maçlar bu şekildeydi. Bugün biraz chill takıldık. Yarın nihayede devam edeceğiz. bin altı yüz seksen üç kurdeledeyiz. Valla hedef bin sekiz yüz, sonra oradan iki bin filan. Bakalım. Geçen sezonda bin sekiz yüz altmış dört bitirmişiz. Ee, beni izleyip like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.